Doruğunda.
Asaletim Ali'dendir, etim tırnağım Mevla'dan. Cesaretim Ali'dendir, etim tırnağım Mevla'dan. Cesaretim Ali'dendir.
Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri. Her şeyi kötüledi. Bizi döktü. Soğanımızı çaldı. Biri hiç yoktan vurdu kafeste kuşumuzu. Ciğerim yanıyor. Yüreğim kanıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Birer yolcuyduk aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtıyla ürperen birer serçe. Hep aynı yerde karşılaşırdık. Tesadüf bu. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında. Birer çiğ damlasıydık. Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız. Yüreğim kanıyor, yüreğim kanıyor. Bitmeseydi, bitmeseydi bizim öykümüz böyle. Göksüm daralıyor.
Nur Hak sana güneş doğmaz, uçan kuşlar yuva kurmaz. Nur Hak sana güneş.
Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Akşamlar bir kara kuş gibi sağılıp inerdi tenha yollara. Yıldızlar dut kokardı, iğdeler ay kokardı. Öflez ışıkları yol boylarında Osmanlı karakolların.
Nur Hak sana güneş doğmaz, uçan kuşlar yuva kurmaz. Nur Hak sana güneş.
Bu ağır dağın eteğinde yalnız Maraş halkı yaşamaz. Afşin, Elbistan, Göksün, Türkoğlu, hatta Malatya bile yaşar. Ökkeş'im, vurma beni.
Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyan.